Merhaba, Altın Gol programına hoş geldiniz. Sevgili Eren, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Biraz içimizin kan ağladığı günlerdeyiz.
Maalesef.
Bu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'deki malum. Artık kaza demeye dilim varmıyor. Katliam gibi olayda. Maalesef birçok can kaybettik, birçok çocuk kaybettik. Onlara bir kere Allah'tan rahmet dileyelim. Yaralılara da tabii ki de şifalar dilemekte.
Geride kalanlara da sabır.
Geride kalanlara da sabır, evet, biliyorsun zaten benim de bir arkadaşım çocuklarıyla beraber maalesef sağ olasın.
Hı hı. Başınız sağ olsun abi tekrar.
Orada öncelikle Nedim Türkmen'i anarak başlamak istiyorum. Aslında bugün tabii ne konuşacağız? Solskjaer konuşacağız. Beşiktaş'a geldim, muhteşem bir başlangıç yaptı. Hem biraz hayat hikayesini anlatalım diye seninle konuştuk. Hem de aynı zamanda da sen de Bilbao maçını gözlemledin. Oradaki bütün basın toplantısına gittin. Seninle biraz da sohbet de edeceğiz. Ama biz bu programı yapalım falan derken yani bir anda günler kaydı bu otelde olan yangın üzerinden. Ve orada kaybettiğimiz Nedim Türkmen'i şöyle anmak istiyorum. Kendisi bir zamanlar hatırlarsın belki Orduspor'un başkanıydı.
Evet.
Ben herhalde bu işi yaklaşık 18 senedir yapıyorum. 18 senedir benim bir yazım için, teşekkür için beni arayan tek kulüp başkanı da kendisiydi Orduspor'un başındayken. Onu da rahmetle anmak istiyorum. Teşekkür etmişti. Çünkü Orduspor'un 1979'da oynadığı bir Avrupa Kupası maçı var. Aslında hikayede onu da bir kısacık özetleyeyim. Ve Orduspor yıllar sonra Süper Lig'e döndüğünde o hafta sonu tam o günlerde aslında maç oynayabilirdi kendisi aslında. Tam yıl dönümünde oynatabilirlerdi. Ama bizim federasyon her zamanki planlamalarla o güne de dikkat etmedi. Tabii bunu planları yapanlar çok da fazla bunları önemsemiyor olabilirler. O da onların tabii bildiği şey. Ben hani onu şey yapmıyorum. Ben de Eurosport'taydım o zamanlar. Bir köşe yazısı yazmıştım. Hem o Avrupa Kupası maçını anlatmıştım. Hem de neden bir tarihi fırsat kaçtığını. Hani Orduspor bir daha Avrupa'da oynayabilir mi? Hani tam onun yıl dönümünde. Ha bu arada o tarih tesadüfen Mustafa Kemal Atatürk'ün Ordu'ya gittiği gün, yani ilk gittiği gün. Yani hakikaten baksan inanılmaz bir gün kent için. Tam bir böyle bir bayram havasında kutlanabilecek bir şey. Tarihi fırsat kaçtı demiştim ve o yüzden aramıştı. Çok teşekkür etmişti. Diyelim ve istersen Solskjaer'e girelim. Solskjaer'in önce bir hayat hikayesiyle başlayalım. Sonra teknik direktörlüğüne gidelim. Çünkü herhalde yaşı bir yaşın üstünde olan birçok futbol severin Çok sevdiği oyunculardan biridir Solskjaer. Yani Manchester United'ı sevmeyebilirsiniz. Başka bir takıma İngiltere'de gönül vermiş olabilirsiniz. Mesela ben Liverpool'u severim ama <laughs> Solskjaer'i hep çok sevdim. Evet, bebek yüzlü katildi bir açıdan bakınca. Çok sevimli bir yüzü vardı. Oynarken de karakterinin ne olduğunu aslında teknik direktörlüğünde sanki yavaş yavaş bu topraklarda da göreceğiz. Çünkü çok iyi bir insan. Yani bunu görüyorsunuz. Bazı insanların hakikaten suratından iyilik fışkırıyor. Maalesef bazılarının nasıl olduğunu anlatmaya bile gerek yok. Ve sizin sevdiğiniz takımı belki üzerdi. Ama buna rağmen sevinirdi. 5 kişiyi geçsin. Hani biz sonraki çağda Messi'lerle, Ronaldo'larla şimdiden bambaşka yeteneklerini görünce gol sezgileri inanılmazdı.
O gol sezgileri çok kuvvetli.
Yani kadraja girdi mi orada bir tehlike vardı. Yani <laughs> adamı hiç görmezdik. Kameraları ona döndüğü anda zaten bir tık dokunurdu. Oradan ortalık karışırdı. Hakikaten bir de nöbetçi golcüydü. Aynen Semih Şentürk gibi.
Semih Şentürk.
Onun unutulmazlarındandı. 1973'te dünyaya geldi. 24 bin nüfuslu Kristiansund. Küçücük bir yerde doğuyor aslında baktığında. Hele tabii Norveç'in nüfusu <laughs> falan deyince orası şehir kalır tabii onlar için. Ama bizim için de yani neredeyse kasaba yani bunu da söylemekte fayda var.
Evet, köy gibi.
Ve Kristiansund baktım o kentin başka bir şey var mı diye. Sörloth'un babası Goran Sörloth, ki bir zamanlar Goran Sörloth Bursaspor'da oynuyor. Oğlu hepimizin bildiği Alexander da Trabzonspor'da yıldızlaşmıştı. Muhteşem oyuncuydu.
Şu an zirve.
O da orada doğmuş. Yani aslında Kristiansund böyle forvetlerin yeri. Ama Kristiansund'da oynamıyor. Clausenengen'de başka bir takımda oynamaya başlıyor. Orada golcü, inanılmaz gol ortalaması var. Maç başına bir gol, 100 golün üstünde atıyor. Ve ondan sonra tabii Norveç'in büyük takımlarından Molde ona gel diyor. Zaten Molde deyince de bu hikaye birazdan tekrar geleceğiz.
<laughs> Molde efsanesi.
Çünkü Molde onun için ikinci ev aslında. Ve Molde'ye geldiğinde 21 yaşında. 21 yaşında adını kimsecikler duymamış ama Molde'de de yaptıklarıyla yine fena olmayan bir gol ortalaması yakalıyor ve peşine Sir Alex Ferguson düşüyor. Daha Sir olmamış Sir Alex Ferguson. Sörlük aşamasında ama Sörlüğe giden yolda o müthiş koku alma yeteneğiyle bu Norveç'teki sevimli suratlı, bebek yüzlü çocuğun <laughs> tapusunu almak için tam 1,5 milyon sterlin ödüyorlar. Ve aslında Shearer'ı almak istiyorlar. Ama Shearer çok pahalı tabii. İngiltere'nin o dönemki en büyük golcüsü. Shearer'a niyet Norveç'te bebek yüzlüye kısmet gibi bir şey oluyor. Ve 29 Temmuz 1996'da Manchester United kapısının içinden giren bir Solskjaer diye bir oyuncu var. Bakıyorsun bebek yüzlü katil. Bakıyorsun süper yedek. Ama hakikaten farkı ne?
Sonradan girdiği özellikle maçlarda yaptığı katkılarla bir anda kulüp tarihine adını altın harflerle yazan bir oyuncudan bahsediyoruz. İlk sezonu 96-97 Manchester United şampiyon oluyor. Bakıyorsun 18 gol atıyor. Hani Ferguson'un bir anlamda turnayı gözünden vuruyor.
Çok iyi rakam.
Çünkü öbürünü almaya kalksa 15-20 milyon sterlin vermesi lazım. Çok daha azına, çok daha iş çözen bir oyuncuyu alıyor. Sonra geliyorsun aslında baktığında 1998-99 sezonu Manchester United tarihinin en iyi sezonunda, o unutulmaz sezonun önemli aktörlerinden bir tanesi de yine bizimki.
Unutulmaz.
Bizimki diyorum çünkü o sene hatırlatalım Federasyon Kupası'nı, Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanan, üçleme yapan Kırmızı Şeytanlar'da bunun unutulmaz bir Tottenham maçı var.
Üçleme yapıyor.
Sonradan giriyor. Maç 8-1 bitiyor. Bizimkisi 4 gol atıyor. O hakikaten kartvizit maçı olarak bazılarının özetlediği maç. Sonra yine Forest'ı yeniyorlar. Tottenham'ı yenerek de şampiyon oluyorlar. O 8-1'lik Forest maçında ama yani sonradan girip hakikaten attığı 4 gol hala konuşulan bir şey adada. Çünkü hakikaten o kadarcık kısa bir sürede 4 gol atmak müthiş olduğu için. İşte Tottenham karşısında 16 Mayıs'ta, böyle gün gün sayacağım çünkü aslında 10 günde 3 kupa geliyor. 16 Mayıs'ta Premier Lig şampiyonluğunu kazanıyorlar. Sonra 22'sinde Federasyon Kupası finali var. Rakip Newcastle United ve orada da kim oynuyor? Shearer. Aslında herkesin camiada görmek istediği büyük golcü ve ona karşı bakıyorsun Solskjaer ve arkadaşlarının 2-0'lık bir galibiyeti var. Böylece Manchester United kupa sayısını 2'ye çıkartıyor. Ama asıl tabii sezonun finali hala unutulamayan 26 Mayıs 1999'daki Şampiyonlar Ligi maçı. Çünkü yani o gün olan aslında şeytanın senaryo yazması gibi bir şey. Manchester United'ın da lakabı Kırmızı Şeytanlar. İşte o şeytanlığın ne olduğunu bence hepimize gösteriyor. Barcelona'da, Camp Nou'da oynanan final maçı. Rakip Bayern Münih. Yani müthiş bir maç. Maçtan önce, bu arada ben maçı Alman kanalından seyrediyordum. <laughs> Onu da bir araya sıkıştırayım. Ve Alman kanalı şeyi anlatıyordu uzun uzun. Manchester United işte Premier Lig'de daha fazla maç yaptı. Kendi ülkesinde fazla kupa maçı oynadı. O yüzden yorgunlar. Evet bizde Lothar Matthäus yaşlı ama onun dışında Manchester United'da da yaşlı oyuncular var. Biz bu maçı uzatmalara götürürsek kesin kazanırız. İşte ikinci yarının bir yerinden sonra ağırlığımızı koyar kazanırız diye öngörülerle maç başladı. Ondan sonra hatırlarsın Mario Basler önce gol attı. Direkler, mirekler, hakikaten güzel bir final. Dakika 90 uzatmalar başladı. 1-0 Bayern Münih önde. Normal koşullar altında hani bitse bitecek maç diyoruz. Derken bir korner. Kornerde Schmeichel kaleden çıkmıştı. Zaten ya Heru ya Meru diyorlardı. Ya atacaklar. Yeseler önemli değil çünkü Şampiyonlar Ligi gidiyor yani. Ondan sonra Beckham'ın ortası. Çarşı pazar karışıyor, hatırla yine. Giggs çok da sevmediği sağ ayağıyla işte topa vuruyor, şut mu atıyor, ne yaptığı belli değil. Ama Sheringham'a pas oluyor ve Sheringham skoru eşitliyor 1-1. Bir anda tabii İngilizler çıldırıyor. Bayern Münih'te bir hüzün var, şu bu. Tam uzatmalara gidiyoruz derken bu golden tam 101 saniye sonra bir daha ağlar havalandı. Ve yine Manchester United gol attı. Ve yine bir kornerde. Bu sefer Sheringham aşırdı. Bizimkisi Solskjaer'in vurduğu <laughs> altı pastan işi bitirdi. Ve İngilizler rüya, Almanlar kabus görüyordu. Yani kırmızı şeytanlar aslında ne diyelim, Alman devine pabucunu ters giydiriyordu diyelim. Çünkü <laughs> işte şeytanlar lakabı gerçek olmuştu. Sonra o sene 1999'da yine kıtalar arası kupayı Palmeiras'ı yenerek kazandı United. O maça yine ilk 11'de başlayan bizim Norveçli sevimli bebek yüzlü katilimizdi. Ve hocasının en güvendiği oyunculardan biriydi. Sonraki sezonlarda yine performansı almakla beraber Ferguson ondan sonra bir çok ciddi diz sakatlıklarıyla bir anda biraz gölgede kalmaya başlamıştı. Oynayamıyordu, performans veremiyordu, formasına kavuşuyordu ama çok da başarılı değildi. Sadece son sezonunda yine marifetlerini sergileyip goller atmıştı. Ama aslında 2000'lerin bir yerinden sonrası kendisi için yeşil sahalarda çok da tatlı geçmediğini söyleyeyim. United kariyerini noktaladığında 2007'de 91'i Premier Lig'de olmak üzere toplam 126 gol atmıştı. Okuyorum: 6 lig şampiyonluğu, 2 federasyon kupası, 2 Community Shield, bugünün Charity Shield'ı, 1 Şampiyonlar Ligi, 1 kıtalar arası kupa olmak üzere toplam 12 kupası vardı. Ha, mesleğiyle tezat, çok tuhaf bir alerjisi olduğunu söyleyeyim. Çim alerjisi olan <laughs> bir futbolcu. Hani çim alerjisi olur mu bir futbolcuda, onda vardı. O yüzden genellikle hiç kısa kollu görmezdik onu. Uzun kollu şeyler, yaz sıcağında bile böyle olurdu. Olabildiğince teninin çimlere temas etmesini <laughs> istemiyordu. Milli kariyer desen 67 kere milli takımda oynadı. 23 gol attı ki bunlardan bir tanesi Türkiye'ye karşıydı. Oslo'da atmıştı. 98 Dünya Kupası kadrosundaydı. O zamanların unutulmaz kulesi Tore André Flo ile yer yer yan yana oynuyordu. Bazen de yedekten geliyordu. Ve Norveç o 98'de Brezilya'yı grupta yenmeyi başarmıştı. Ama son 16'da ikinci turda İtalya'ya yenilip turnuvaya veda etmişti. Euro 2000'de yine oradaydılar. Solskjaer ve arkadaşları. Talihsizlik yani Slovenya maçı. Slovenya yenemediler. Ve o gün Karev'le Tore André Flo çift böyle ikiz kuleyi <laughs> dayamışlardı. Norveç'in antrenörü. Solskjaer'i de sol açığa koymuştu. Hani gol atmak için her şeyi yapmıştı da gol atamadıkları için averajlı üçüncü olmuşlar. Sonra futbolu bıraktıktan sonra asıl yerimize yavaş yavaş gelmeye başlayalım. Bugün Beşiktaş'ın antrenörü olan Solskjaer'i biraz daha tanıyalım istiyorum. Zaten burada da biraz seninle de birazdan da sohbet ederiz. Başta en iyi bildiği şeyi yapıyor aslında. En iyi bildiği şey ne? Golcüleri çalıştırmak. <laughs> Ve Ferguson ona Manchester United golcülerini çalıştırma görevini veriyor. Sonra Norveç kralının en genç şövalye ilan ettiği Norveçli kişi oluyor. Yani o onur da ona bahşediliyor. Espanyol'e karşı 2008'de bir jübile maçı yapılıyor. Tam 69 bin kişi Düşler Tiyatrosu Old Trafford'a gelip o kahramanlarına veda ediyorlar. Aslında ya taraftar da onu çok seviyor.
Çok seviyorlar.
Yani müthiş yedek ve hiçbir zaman can sıkmayan, aktif olarak da çok seviliyor.
Şu an aktif olarak da çok fazla, da çok seviyorum.
Çünkü bir efsane aslında yani düşündüğün zaman. Evet, hani Manchester United dediğin zaman Beckham'ın bir ağırlığı var, Cole'un bir ağırlığı var, Ryan Giggs'in bir önemi var, Roy Keane'in bir önemi var, Schmeichel'ın bir önemi. O efsane kadronun aslında baktığın zaman hani Neville kardeşler, yani ezbere saydığımız o kadronun 12. adamı bu.
92 jenerasyon değil mi?
92 jenerasyonuyla destekli o süper kadronun 12.
Böyle
adamı olarak yıllarca oynamış. Her zaman işini yapmış. En önemli anlarda işte Şampiyonlar Ligi finalini kazandıran golü atmış. Daha ne yapsın yani bir açıdan baktığında. Sonra tabii yavaş yavaş teknik direktörlük bir içinde var ve teknik direktörlüğe başlıyor. Nerede başlıyor? Söylemeye bile gerek <laughs> Molde'de başlıyor.
doğduğu yer. <laughs>
Ve Molde'de olağanüstü bir ilk sezon ve orada şampiyonluk kazanıyor.
Tarihin ilk şampiyonluğu değil mi Molde'nin?
Evet, Molde ve Molde bir anda çocuğuyla zafere ulaşıyor yani has çocuğuyla. Has çocuğu diyorum ama yani Molde'de de o kadar az vakit geçirmiş ki yani baktığında hemen Manchester United'ın şeyine gelmiş ama hep kendini Molde'yi seven. Zaten Molde ile olan birlikteliğini de <laughs> birazdan daha da farklı bir şekilde anlatırız. Sonra Aston Villa peşine düşüyor. Fakat ailesine sebep göstererek İngiltere'ye dönmek istemiyor. Çünkü bir düzen kurduklarını söylüyor ve huzurlarını bozmak istemiyor. Aslında hep ailesine de düşkün, hayata daha farklı açılardan bakan, daha aza tamah eden ilginç bir karakteri olduğunu da söylemekte fayda var.
Kesinlikle onu belirtti zaten.
Sonra üst üste ikinci şampiyonlukla geldikten sonra yani Türkiye'de bile haber oluyordu.
Çünkü yani küçücük bir takımla yaptıkları, Norveç'in olağan şüphelerinin aralarından sıyrılması falan çok son derece önemliydi. Üçüncü sezonda bu sefer lig şampiyonluğunu alamadı ama Norveç kupasını kazandı. Yani aslında fantastik bir Molde başlangıcı. Sonra işte orada gelen bir teklif üstüne hayatının belki de hatasını yaptı ve Cardiff'e gitti.
Cardiff, evet. Cardiff macerası kötü.
Cardiff küme düştü onunla. Hakikaten çok başarısız bir kariyeri vardı. Zaten Beşiktaş'la ilgili olarak da bazılarının endişesi şu. Solskjaer bildiği yerlerde hep başarılı oluyor. Ama bilmediği yer bir Cardiff örneği gösteriliyor.
Evet.
Orada da çok başarısız. O yüzden de korkanlar var.
Konfor alanının dışına pek çıkmamış biri olarak tanımlanıyor.
Çıkmamış birisi. Çok güzel anlattın. Hakikaten konfor alanı dışında sorunlar mı yaşıyor diye birileri tartışıyor. Ha, ikinci dönemi Molde. Bu sefer şampiyonluklar yok. Ama şeyler var. Ne derler? Hep ikincilikler var. Yani o takımı hep zirvede tutuyor.
Hep zirvede.
Şampiyonluğa oynatıyor. Kazanamıyor belki ama oraya götürüyor. Ve Molde'nin küçük bir takım aslında Norveç standartlarında. Yani Norveç'in bir numaralı şampiyonluk adayı, olağan şampiyonluk adayı olmadığını zaten demin sen
Ama Molde'de bir kültür yaratıyor abi.
Molde'de bir kültür yaratıyor.
Şu an mesela geçen sezon ben hatırlıyorum Galatasaray eledi ama çok zorlandı.
Çok zorlandı. Yani Molde tabanca gibi bir takım ve zaten onun felsefesini taşıyan hızlı hücumlarla, zaten bizim Türk takımları biliyorsun hızlı geçiş hücumlarıyla gelen İskandinav takımı gördü mü <laughs> parça pinçik oluyor.
Evet.
Un helvasına dönüyor.
<laughs>
Ağızda dağılıyorlar yani genelde. Çünkü atletik, enerjik, dinamik oyuncular hızlı hızlı geldiğinde bizim <laughs> yıldızlar topluluğu hangi takım olursa olsun bir zorlanıyor. Onu da altını çizmekte fayda var. Sonra Mourinho sonrası, Mourinho Manchester United'da tam isteneni veremedikten sonra emanetçi sıfatıyla ona diyorlar ki gel abi. Solskjaer de aslında çok sevdiği yere dönüyor. Ama kimsenin hani buradan alır, burada yıllar geçirir böyle bir umudu yok. Kısa bir süreli geldi zannedilirken kısa bir sürede camiada kalıcı olduğu ortaya çıkıyor. Ve Liverpool'un yıllar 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 sonra şampiyon olduğu sezon United 3. oluyor. Yani buraları özlemiş bir camia. Sir Alex Ferguson döneminde ya birinci ya ikinci olan ve genellikle birinci olan o takım ve bir anda üçüncülüğü özlemiş falan. Ve bizim Norveçli bebek yüzlüğe göre bu çok büyük bir başarı. Ki o sezon Federasyon Kupası ve Avrupa Ligi'nde de yarı final oynatıyor takımla. Yani aslında düşünüyorsun birçok kulvarda adam takımı bir yere getiriyor.
Yukarı çekiyor.
Ve United onunla şahlanıyor. Yani United zaten ondan sonra tekrar çöküşe geçti.
Evet o.
Bunu da söyleyelim. 2020-21 sezonuna geliyoruz. Bir sonraki sezon Liverpool sonrası. Bu sefer bakıyorsun ligde ikinciler. Avrupa Ligi'nde final görüyorlar. Tamam, Villarreal'e penaltılarla eğleniyorlar belki ama penaltılarla eğleniyorlar.
Penaltı.
Ama finale kadar geliyorlar. Yine hedef bir organizasyonda zirveye taşıyor.
Diğer tarafta bakıyorsun ligde ikincilik, hani City ile Liverpool'un zaten 1-2 kesin olduğu, City'nin daha çok 1'e adını yazdırdığı o koşullarda araya girmek hakikaten büyük bir başarı.
Hı hı.
Fakat işte biraz eleştiriliyor tabii. O özellikle Avrupa Ligi finalinde uzatmaların bir yerine kadar değişiklik yapmadı. Bizim takım yorulmuştu. Aslında müdahale etse belki maçı bile alırdı eleştirileri var ama onu bilemeyeceğim.
Hı hı.
2021-22 sezonu aralığı görmeden koltuğundan alıyor. O sezon iyi değil ve o günden beri de takım çalıştırmıyordu. Zaten birilerinin de söylediği şey bu işte 3 senedir takım çalıştırmıyor falan da filan diye hep bir şeyler söylediler.
Onu çok güzel, ben basın toplantısını da gittim abi.
Burada da başlayalım, evet.
Aha. Çok güzel bir şekilde açıkladı aslında abi. Yani çok fazla teklif geldiğini biliyoruz dedi. Yani Arabistan'da da, Arap Yarımadası'ndan da ciddi teklifler gelmiş. Keza İngiltere'den de ufak çaplı takımların gittiğini söyledi.
Hı hı.
Ama Molde'de senin de belirttiğin gibi aza tamah eden bir insan ve keyfim de yerindeydi diyor. Yani ailem buradaydı ve çok da antrenörlük yapma ihtiyacı hissetmemiş o dönem. İşte UEFA'da bir maç analistliği yapıyor.
Hı hı.
Öyle bir durumu var ve dediği gibi pek konfor alanının dışına çıkmak istemiyor açıkçası, büyük paralar da olsa. Ama Beşiktaş'ı da beni çeken şey oldu diyor. Yani hem şehri çok iyi tanıyor ve çok iyi araştırmasını yapmış.
Hı hı.
Gerçekten Beşiktaş'a gelirken futbola geri dönme isteğini taşıyor. Taşıyor da evet, evet.
Çünkü geçen sene de adı Beşiktaş için anılmıştı sanki.
O dönemde aslında bir isteği varmış da ama mevcut yönetimle pek anlaşamadım dedi.
Hı hı.
Teklif geldiğini söyledi. Şu an daha iyi hissediyorum kendimi dedi. Ve gerçekten o hani futbola geri dönme arzusunu burada yansıttığını da ben düşünüyorum. Basın toplantısında çok sıcakkanlıydı. İletişimi müthiş bir insan bence.
Hı hı. Hı hı.
Herkesi çekti.
Hı hı.
Ve dediğim gibi o istek arzuyu da zaten ilk maçtan da gördük.
Evet, biraz istersen o maçı konuşalım.
O bana. Hı hı.
Yani sen stat'taydın galiba, değil mi?
Hı hı. Evet, maçtaydım abi.
Yani Athletic Bilbao ki Avrupa Ligi'nin en büyük favorisi.
Evet.
Atletik diyoruz artık biliyorsun.
Evet.
Bilbao'lular kendilerine biraz daha yine şey dedirtmeye başladılar.
Atletik diyorlar hep hepsi.
Atletik diye söylüyorlar. Hep aslında atletik derler. İsimlerinin yazılışı baktığında İngilizcedir.
Hı hı.
Çünkü ilk İngiltere'de okuyanlar Bask yöresine dönerler ve o İngiltere'de sevdalandıkları oyunu kentlerinde oynamaya başlarlar.
<chuckles>
Ama Athletic Bilbao da zaten bizim ülkede yaygın kullanımıdır. Ya perişan etti Beşiktaş, değil mi? Bir sahada gördüklerini bir kısacık özetlesene.
Evet, evet. Abi yani şöyle, sezonun en iyi maçıydı bence Beşiktaş için ki buna şeyi de katıyorum ben, 5-0'lık Galatasaray galibiyetini de katıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ondan da iyi bir görüntü verdi çünkü rakibi getirtmedi.
Bir artı olarak oyuncuların, yani bundan 3 hafta önce Adana Demir eksi puanla Adana Demirspor'u da kaybeden bir takımdan bahsediyoruz. Tamamen dibe vurmuş, oyuncuların hareket etmediği sahada bir takım ve atletik gibi bir takım.
Tabii.
Avrupa'nın şu an en formda takımlarından biri.
Tabii. Ve sert takımlarından.
Çok sert takım. Real Madrid'i mağlup etti biliyorsun. 2011'den beri 4 farklı mağlubiyet almıyormuş Avrupa kupalarından mesela. 4 gol yememiş yani. 13 senedir. Böyle bir takımdan bahsediyoruz. Ve sirkülese eden bir performans. Ve o dediğin gibi senin büyük maç planını Solskjaer'in çok kısa bir sürede olsa iyi yaptığının bir göstergesi ki gerçekten bu anlar için yaşıyor. Bahsettim mesela oyunculuk kariyerinde de 99'da finalde o golü atan sahneye çıkan birisi ki keza mesela Manchester United'da bir City maçı var, ben hatırlıyorum. City'nin kazanırsa şampiyonluğu garantileyeceği maçtı ve herkes City'nin artık bu maçı alacağını düşünüyordu. Mesela orada da çok görkemli bir galibiyet almıştı United'da. Yine iyi bir planla ki Guardiola'ya karşı 9 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik.
Hı hı. Tabii. Evet, Klopp'tan sonra galiba en başarılı olan oymuş galiba.
Evet. Büyük, büyük maçlar üzerinde çok fazla fark yaratabilecek bir antrenör bence. Bunu da hissettirdi.
Hızlı geçiş hücumlarını tercih ediyor ama özellikle daha kendisinden kalibre olarak yüksekte olan takımlara karşı.
Çok fazla, evet. Evet.
Ama bu şu anlamada gelmiyor. Sadece vursun, adam kaçırsın değil.
Yo, hayır.
Manchester United'daki sezonlarında Manchester United'ın bu topa sahip olma oranlarının falan hesaplandığı şeylerde Premier Lig tarihinde en fazla topa sahip olduğu 4 sezonun 3'ünde Solskjaer varmış. Yani bunu da Sports Dijital'deki sevgili Umut Öztürk'ten duydum.
Ya topla oyalanmayı
Sevgili Umut'un da analizinden. Topa da icabında sahip oluyor ama büyük maç planlarını daha farklı kurgulayan bir hocadan bahsediyoruz.
şeyi net söyledi. Topla oyalanmayı sevmiyor. Yani pas, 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 pas.
Yani
Ki modern futbolda da bunun aslında evet, <laughs> tembel pas yok.
işte Şenol Güneş futbolu oynatmayacak diyorsun.
Hızlı pas var. Ama umarım tabii ki Van Bronckhorst'ta da sözünü kestim abi, kusura bakma.
Şeyi de... Hı hı. Hı hı.
Ki aynı heyecanı yaratmıştı Beşiktaş camiasında ilk geldiğinde görkemli bir açılış, iyi bir futbol.
Hı hı.
İşte onu çok çabuk tüketti Beşiktaş, o heyecanı. Çünkü içerideki çok başlı yapı, adamın doğru düzgün çalışılmasına izin vermedi ki bugün hala işte mesela sezon başı Beşiktaş'ın kondisyonu eksik deniyor. Beşiktaş çalışmadı deniyor. Beşiktaş çalışmayan Beşiktaş Atletik Bilbao'ya 4 attı.
Tabii.
Atletik.
Aynı futbolcular var orada.
Aynı futbolcular.
Yani.
Yani çalışmamış bir hali var mıydı sence abi? Sen yorumla.
Pek yoktu. Pek yoktu.
Ya işte gidenin arkasından da böyle konuşulunca bir kültür yaratma ihtimali de kalmıyor.
Evet. Benim birkaç tane şeyle ben bitirmek istiyorum. Ben doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum Beşiktaş için.
Evet.
Diğer taraftan Evet, hedefsiz kalınan bir sezonda ama belki işte bir kupa hedefi olabilir.
Avrupa'da da devam edebilir hala.
Avrupa'da devam edebilir. Ama nispeten tırnak içinde şampiyonluk hedefinin olmadığı bir sezonda gelmesi, 1,5 sezonluk kontrat bana bu biraz bir şey düşündürüyor.
Artı bir opsiyon da var.
Evet ama yani sanki şey mi diyorlar, gelecek sene sen kardeş şampiyon yap ya da üçüncü olursan git kardeş gibi.
Onun da dememesi lazım.
Evet, yani bir de uzun vadeli, uzun soluklu düşünülebilecek bir proje geliştirebilecek bir insan. Şeyi unutmayalım yani. Haaland'ı 2018 yılında Manchester United'da öneren, bunu mutlaka alalım diyen ama Malcolm Glazer'ı ikna edemeyen bir figürden bahsediyor.
100 bin euroya Molde'ye alıyor galiba Haaland.
Yani şey yapamıyor. Yani o kuzey coğrafyasında aslında baktığında zaman İskandinavya'da müthiş bir pazar var. O futbolcuları tabii önemli olan kendi kulüplerinden direkt alabilmek. Yani çünkü onlar bir değişiklik yaptığında, yani Molde'den bile alman aslında zor. Hani bunu söylemek lazım. Ama o oynadığı nispeten adını sanını az bildiğimiz takımlardan buraya getireceği oyuncularla orta ve uzun vadede Beşiktaş'ın aslında ekonomisine büyük katkı da sağlayabileceğini düşündüğüm bir figür. Evet, bilmediği camialarda başarısız, yani Cardiff örneği hep veriliyor. O yüzden burada ne yapılacak onu göreceğiz. Ama diğer taraftan da bakınca yani müthiş bir başlangıç yaptı. Ve senin söylediğin gibi büyük maçlarda United'da yaptıkları da ortadayken yani biraz arkasında durmak lazım. Yani Beşiktaş sürekli antrenör değiştiriyor.
Sabretmek lazım abi.
Sabretmek lazım ve bu sefer yani gerçekten bu 1,5 seneyi vermek lazım ve onun istediği oyuncularla Beşiktaş aslında daha aza mal edilen ama daha pahalı bir futbol oynayan takıma dönüşebilir. Çünkü Türkiye'de biliyorsun maliyetler çok, oyun kalitesi çok düşük. Beşiktaş başka bir şey yapabilir.
Maalesef abi.
Umarım da yapar.
Umarım yapar yani. İşte dediğimiz gibi yani bir de yabancı antrenöre karşı şey sorusu soruldu mesela. Ona kadar araştırmış. Yabancı antrenörlerle başarılı olamıyor dendi. Evet biliyorum, en son Zico şampiyon olmuştu. Benim de favori oyuncumdur. Antrenörlüğünü de çok beğenirim dedi. Yani mesela onu araştırmış. 2011'de Beşiktaş'ın Trabzon, 2012'de feda sezonunda Beşiktaş'ın Trabzon'la oynadığı bir maç var. O maçı bir de izlemiş. Beşiktaş taraftarı eğer diyor bu şekilde mücadele ederse benden hoşnut kalacak. Ben de bunu yaratacağım diyor. Ya umarım sabır edilir ve bir kültür yaratmasına, bir şeyin şampiyonluk bence önemli değil zaten burada. Diğer kulüpler için de geçerli Türkiye'de. Bir kültür yaratmasına izin verilir ve bundan sonra da bazı kulüpler bu yüzden devam eder diye umuyoruz <laughs> diyelim abi, sana bırakayım sözü.
Estağfurullah. Ben de çok benzer bir şekilde düşünüyorum. Ben de zaten aynı şekilde bitireceğim.
Müthiş bir oyunculuk kariyeri olan ama çok düşünen ve o çok da pozitif, her zaman maç sonunda açıklamalar yapan bir figür. Umarım çok kendimize benzetmeyiz diyorum bir tarafıyla. <laughs> Ama bir taraftan da evet o şans verilsin ve evet biraz daha farklı transferlerle ona biraz izin verilsin. Ben yani kupalar gelir gelmez onu bilmiyorum ama Beşiktaş'a gerçekten farklı oyuncular gelebilir ve çok dinamik oyuncular bu ligde de çok başarılı olabilirler diye de düşünüyorum. Umarım Beşiktaş'ta eski gücüne Solskjaer sayesinde kavuşur. Çünkü Türk futbolunda Beşiktaş'a her zaman yer var, ihtiyaç var diyelim. Bu hafta böyle bitirelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ağzına sağlık abi.